4. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 193 cevapları. SDR İpekyolu yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 4. Sınıf Fen Bilimleri SDR İpekyolu Yayıncılık Ders Kitabı cevapları. Sayfa 193. İnsanlar geceleri ve karanlık ortamlarda çevrelerini hangi araçlar yardımıyla aydınlatırlar? Cevap: gece lambalarıyla, sokaklar sokak lambalarıyla. Elektrik olmasaydı hava karardıktan sonra sokaklarda çevremizi görerek rahatça dolaşabilir miydik? Cevap: hayır, dolaşamazdık. Elektrik olmayacağı için elektrikle çalışan bütün lambalar da çalışmayacaktı. Ve her yer karanlık olacaktı. Peki bu elektrikli araçlar nasıl çalışır? Cevap: bir elektrik kaynağından güç alarak çalışır. Yandaki fotoğrafta müzik çalar ile müzik dinleyen çocuğun elindeki müzik aleti ve kulaklık arasında nasıl bir bağlantı vardır? Cevap: elindeki müzik aletinde açtığı müzik kablo yardımıyla çocuğun kulağındaki kulaklığa iletilmektedir. 4. Sınıf SDR İpekyolu Yayıncılık Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 193 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.